Merhaba. Bugün konuğumuz Ercan kardeşim. Ercan kardeşimin ismi aslında Ercan değil. Biz kişilerin isimlerini, görüntülerini paylaşma taraftarı olmadığımız için kişi özlük haklarından dolayı isim paylaşımında bulunmayı tercih etmiyoruz. Bugün Ercan kardeşimizle biraz sohbet edeceğiz. Süreç hakkında bilgi paylaşımında bulunacağız. Geçmişi, bugünü ve gelecekteki yapacaklarımız hakkında biraz bir konuşma sağlayacağız. Nasılsın? İyisin?
İyiyim abi, sizleri sormalı.
İyiyim ben de, teşekkürler. İlk maddeye ne zaman başladın diye bir soru yönelteceğim sana önce.
İlk maddeye bundan 5 sene önce başladım abi.
Kaç yaşındaydın?
15 yaşındaydım.
15 yaşında.
Eroinle başladım. 5 sene eroin kullandım. Ondan sonra kalan bir senede metamfetamin kullandım.
Şu an kullandığın madde?
Şu an kullandığım madde metamfetamin.
Peki ilk hayatına bu maddeleri aldığında nasıl bir değişiklikler oldu?
İlk önce birer birer çevremi kaybetmeye başladım. Ailemle aram bozulmaya başladı. Yalnızlaşmaya başladım. Hiç kimse benimle gelip sohbet etmiyordu. Sosyal aktivitem yoktu.
Biraz dışlanmış gibiydin anladığım kadarıyla.
Dışlanmış gibiydim.
Peki kendi vücudunda nasıl değişiklikler oluyordu? Kendini ne hissediyordun o zamanlarda?
Kendim hiç yemek yemiyordum. 3 gün boyunca yemek yemedim hatırlıyorum. 5 gün uyumadım hatırlıyorum. Zayıflıyordum. Saçlarım dökülüyordu. Uyku düzensizliğim oluyordu.
Peki seni bu maddelere iten neydi daha çok? Yani niye hani bunları görüyordun, biliyordun ama niye madde kullanma ihtiyacın ortaya çıkıyordu?
Madde kullanma ihtiyacı, sabahleyin kalkıyordun, krize giriyordun, sıkıntıya giriyordun. Daha çok bu yüzden dolayı.
Daha önce bir eroin kullandın. Peki bu süreçte hiç 5 yıl sürecinde hiç tedavi denedin mi?
Denedim. 5 defa AMATEM'e yattım Pamukkale Üniversitesi'nde.
Peki orada nasıl bir tedavi sürecini geçirdin?
Orada ilaçlı tedavi süreci geçirdim. Sabahleyin kalkıyorduk, ilaç saatimiz oluyordu, ilaçları içiyorduk. Ondan sonra etkinlikler oluyordu, etkinliklere katılıyorduk. Böyle böyle 5 defa AMATEM'e yattım orada. Bırakamadım. Ondan sonra çip olayı çıktı. Çip taktırdım iki defa. Bir defa burada taktırdım, bir defa İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nde taktırdım.
Evet.
Çipin faydasını gördüm. Allah'a şükür fayda etti. Eroini bıraktım. Bu sefer kristale düştüm. Metamfetamin kullanmaya başladım. Onu da yendik Allah'a şükür.
İnşallah. Peki ailen madde kullandığını biliyor muydu? Yani onların tepkisi ne oldu bunları öğrendiği zaman?
Ailemin psikolojisi alt üstü zaten madde içtiğimi biliyorlardı. Bu yüzden hani benden de biraz korkuyorlardı metamfetamin içerken.
Evet.
Yaklaşamıyorlardı. Benimle bir diyalog kuramıyorlardı. Daha çok madde içtikten sonra geliyorlardı yanıma. Hani sıkıntıda değilken, krizde değilken.
Krizde ve krizde olmadan iki farklı bir insan vardı anladığım kadarıyla. Olduğun zaman nasıldın yoksa madde kullandığın zaman nasıldın?
Ya ben insanlar hani krizdeyken, sıkıntıdayken dışarı çıksaydım eğer insanlara zarar verirdim. Kendimden o kadar emindim. Ama ben hiç sıkıntıdayken, krizdeyken dışarı çıkmadım. Sürekli evi kırdım, çarptım, camları kırdım. Kendime zarar verdim, kollarımı kestim. Bunların hepsi sıkıntıdayken oldu. Eğer sıkıntıdayken dışarı çıksaydım biliyorum çünkü birisine zarar vereceğim. O yüzden sıkıntıdayken hiç dışarı çıkmadım. Hiç kimseye zarar vermedim Allah'a şükür.
Krizdeyken daha çok sinirli, böyle vurup kıran.
Aynen. Agresif.
Peki kriz dediğimiz kelimeyi biraz açabilir misin?
Kemik ağrısı oluyordu. Öfkemi kontrol edemiyordum. Kendimde olmuyordum yani. Ne yaptığımı bilmiyordum krizdeyken.
Anladım. Rabbim o günde bir daha göstermesin inşallah.
Amin inşallah.
Ersağ'ın size önerdiği bitkileri ne zamanlar kullanıyorsun?
Aşağı yukarı 1,5-2 aydan beri kullanıyorum. Çok çok farkını gördüm. Bundan ay önceki Ercan dağlar kadar fark var yani.
Fark var. Peki günde kaçar adet kullanıyordun size verilen ilaçlardan?
İlk başta 3'er adet kullanıyordum. Şu an 5 tane birisinden kullanıyorum. 2 tane birisinden kullanıyorum. Hani dağlar kadar fark var yani.
Peki kullandıktan sonra ne hissettin? Hani nasıl oldu senin için hayat? Hani neler yapıyorsun bu süre zarfında madde kullanırken ilaçları kullandın mı? Kullandığın sürece neler hissettin? Madde kullanmadığın zaman bizim ilaçları kullanırken neler hissettin?
İlk baş ben maddeyi çok aldığımdan, dozunu çok aldığımdan dolayı ilaçlar etkisini göstermiyordu, faydasını göstermiyordu. Maddenin dozajını düşürdüm. Bu sefer ilaçların faydasını görmeye başladım. İlaçları kullanırken madde kullandığımda da öğüttürüyordu beni.
Evet.
Maddeden içtim mi bir defa iki defa bir duman iki duman çektiğimden hemen öğüttürüyordu yani midemi bulandırıyordu. İçme isteği duymuyordu. Ağrılarımı hafifletti.
Evet.
Hani kendimde vücudumda çok şeyler.
Peki burada yaklaşık 10 gündür neredeyse bir rezonans cihazına devam ediyorsun ve bunun arkasında da bir sauna tedaviniz oluyor. Bunları nasıl değerlendirirsin?
Saunanın çok çok faydası oldu. Cihazın daha daha fazla faydası oldu. Konuşmam düzeldi. Çenemdeki, dilimdeki sürtüşmeler çözüldü, azaldı.
Azaldı.
Hani dağlar kadar fark var arada.
Peki şu an kaç gündür madde kullanmıyorsun?
Kaç gündür madde kullanmıyorum? Bir aydan beri falan, bir aydan biraz uzun zamandan beri kullanmıyorum madde.
Madde kullanmıyorsun. Peki bu madde kullanmadığın süre zarfında herhangi bir kriz, yoksunluk gibi süreçler oluyor mu? Oluyorsa bunları nasıl değerlendirirsin?
Yok, olmuyor. Olmuyor. Allah'a şükür hiç sıkıntıya, krize, yoksunluğa girmedim bu süre zarfında.
Peki mutlu musun bu süre zarfında? Bir mutsuzluk gibi durumların oluyor mu?
O, mutluyum. O mutluluğu size anlatamam.
Ne gibi?
Çok
Biraz anlatırsan seviniriz.
çok aşırı derecede mutluyum. Hani yeni bir çocuk, hani elinden tutarsın böyle bakkala götürürsün, poşet açarsın, istediğin şeyleri doldurup poşet edersin ya.
Evet.
O çocuk gibi mutluyum yani.
Mutlusun. Çok güzel. Peki bu bir ay süre zarfında herhangi bir kriz geliyor mu?
Yok, gelmiyor.
Gelmiyor. Çok güzel. Bize biraz da madde kullanıyorken ve şu anki kullanmadığın süreç arasındaki farkları, neler yaşadıklarını biraz daha açabilir misin?
Tabii. Ben madde içerken ailem hiç bana yaklaşamıyordu. Şu an madde içmiyorum. Ailemle beraber her yere gidiyorum. Misafirliğe gidiyorum. Herkes benim yanımda. Tekrar çevremi kazanmaya başladım. Ama madde içiyorken bunların hiçbiri olmuyordu. Ne ben ailemle geziyordum, çay kahve hiçbir şey içemiyordum yani.
Şimdi biraz daha sosyal yaşantı içine adapte olmuş durumdasın.
Sosyal yaşantı içine adapte olmuş durumdayım. Hani çok mutluyum.
Çok güzel. Peki burada bizim Türkiye'de birçok bağımlı gençlerimiz var. Bu bağımlı gençlere ne söylemek istersin? Hani ne uyarıların olur? Çünkü bu süreci yaşamış biri olarak bu süreci yaşayamayan kişilere neler söylemek istersin açıkçası?
Hı hı. Bence bu süreci yaşamaları lazım. Bırakmaları lazım. Eğer bizim gençlerimiz, Türkiye'deki gençlerimiz bunu bırakamazsa bu daha da çok yayılacak. Geriden gelen yeni nesillerimiz var. İlla ki onlar da bulaşacak. İçmeme taraftarıyım yani.
Peki bir şey daha soracağım sana. Şu an hayatta en çok zevk aldığın şey ne?
Yaşamak, hayata bakış açım değişti.
Yaşamak. Başka?
Yaşamak. Sabahleyin böyle kalkıp o oksijeni çekiyorsun içine, dinç oluyorsun. Ama madde içerken bu olmuyordu.
Çok güzel. Sen çok akıllı bir kardeşimizsin zaten. Dürüst birisin.
Eyvallah.
Bunları söylerken bize neden şeffaf olduğunu biz çok iyi biliyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda seninle çok güzel şeyler başaracağız. Sen bize yol göstereceksin, biz sana yol göstereceğiz. Beraber bu süreçte ve ilerleyen süreçte çok güzel günlerimiz olacak.
Eyvallah.
Biz herkese yardımcı olmaya her zaman varız, değil mi?
Tabii. Her zaman.
Çok teşekkür ederim.
Allah'ım hiç kimseye düşürmesin.
Amin.